Avrupa'nın en çok izlenen Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün beş Nisan iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. İsrail güçlerinin Mescid-İ Aksa baskınına Avrupa Birliği Komisyonu'ndan tepki var. Diğer bir önemli başlığımız ise tabii Almanya'da yapılan bir araştırma ile ilgili yapılan araştırmaya göre polislerin bir bölümünün Müslümanlara karşı önyargılı olduğunu ortaya koyduğu yapılan araştırma. Diğer önemli bir gelişme ise Almanya'da emeklilik yaşı ile ilgili özellikle bin dokuz yüz altmış dört sonrası doğanlara yönelik bir kötü haberimiz var. Fransa'da da bir gelişme var. Fransa'da bazı Müslümanların isimlerinin ölüm listesinde olduğu ortaya çıktı. Onun detaylarına da bakacağız. iki bin on beşte Almanya'ya gelen Suriyeli bir mülteci belediye başkanı oldu. Tüm bu haberlerin detaylarına birazdan bakacağız. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. İsrail güçlerinin sahur vaktinde Mescid-i Aksa'ya düzenlediği baskın ve cemaate yönelik uyguladığı şiddet tepki çekti. Avrupa Birliği Komisyonu İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'ya baskınına tepki göstererek kutsal alanların statüsünün korunmasını istedi. İslam Toplum Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün de İsrail'in yine bir Ramazan-ı Şerif'te Mescid-i Aksa'ya yaptığı bu saldırılar asla kabul edilemez ifadelerini kullandı.
İsrail polisi işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleyerek Kıble Mescidine sığınanlara ses bombası ve kauçuk kaplı mermiyle müdahale etti, buradaki kişileri copla darp etti. Fanatik Yahudi yerleşimcilerin Yahudilerce kutsal Pesah Bayramı nedeniyle Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleme ve burada kurban kesme çağrıları üzerine teravih namazının ardından bir grup Filistinli Mescid-i Aksa içindeki Kıble Mescidine sığındı. İsrail polisi Mescid-i Aksa'nın avlusuna girerek temizlik görevlileri ve Müslümanları buradan güç kullanarak çıkardı, Aksa'nın kapılarını kapattı. Kıble Mescidi'nin etrafını sararak mescidin çatısına çıkan İsrail polisi mabedin camlarından bazılarını kırarak önce içeridekilere ses bombasıyla müdahale etti.
Avrupa Birliği Komisyonu, İsrail güçlerinin Mescid-İ Aksa baskınına tepki göstererek kutsal alanların statüsünün korunmasını istedi. A B Komisyonu sözcülerinden Peter Stano, A B'nin Mescid-İ Aksa'nın yerleşkesinde bir gecede artan gerilim ve şiddetten derin endişe duyduğunu aktardı. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Genel Başkanı Kemal Ergün de saldırılara tepki gösterdi. Ergün, İsrail'in yine bir Ramazan-ı Şerif'te Mescid-İ Aksa'ya yaptığı bu saldırılar asla kabul edilemez. İnsanlara karşı uygulanan bu şiddet asla mazur görülemez. Tüm insanlık için dokunulmaz olan ibadethanelere karşı uygulanan bu şiddet artık durdurulmalıdır ifadelerini kullandı.
Almanya'da yapılan bir araştırma ülkede görev yapan polis memurlarının bir kısmının Müslümanlara karşı ön yargılı olduğunu ortaya koydu. Araştırmanın ara sonuçlarına göre polis memurlarının yüzde on sekizi Müslümanların ülkeye aşırı yabancı olduğu görüşünde.
Almanya'da özellikle son yıllarda aşırı sağcılık şüphesiyle eleştirilen emniyet güçleriyle ilgili yapılan kapsamlı bir araştırma, ülkede görev yapan polis memurlarının bir kısmının Müslümanlara karşı ön yargılı olduğunu ortaya koydu. Federal İçişleri Bakanlığı'nca yapılan ve polis teşkilatındaki personelin günlük yaşamla tutumlarını konu alan araştırmanın ara sonuçlarına göre polis memurlarının yüzde on sekizi Müslümanların ülkeye aşırı yabancı olduğu görüşünü savunuyor. Polislerin yüzde on üçü Müslüman kültürünün Almanya'ya uyum sağladığını düşünürken bu görüşe katılmayanların oranı yüzde ellinin üzerinde, kararsız olduklarını belirtenlerin oranı ise yüzde kırk civarında bulunuyor. Araştırmaya katılan polislerin yüzde dördü, buradaki çok sayıda Müslüman bazen kendimi ülkemde bir yabancı gibi hissetmeme neden oluyor ifadesine tamamen katılıyor, yüzde on üçü kısmen katılıyor ve yüzde yirmi biri kararsız olduğunu ifade ediyor. Sonuçlara göre çalışma saatlerinin öngörülemezliği ve ekipman eksikliği çevik kuvvet polislerinin özellikle sık sık şikayet ettiği stres faktörleri arasında yer alıyor. Ülkede aşırı sağcılık ve ırkçılık şüphesiyle eleştirilen emniyet personelinin görüşlerini öğrenmek amacıyla yapılan araştırmaya katılanların gönüllü personelden oluştuğu ve katılımın zorunlu olmadığı bilgisi paylaşıldı.
Almanya'da emeklilik sistemiyle ilgili iki bin yirmi dört yılından itibaren önemli bir değişiklik söz konusu. Emeklilik yaşı daha önce olduğu gibi bir aylık değil, iki aylık adımlarla yükseltilecek. bin dokuz yüz altmış dört sonrası doğanlarsa tam emeklilik maaşı alabilmek için altmış yedi yaşını beklemek zorunda olacak.
Almanya'da emeklilikle ilgili bazı değişiklikler söz konusu. Birçok vatandaş emekli maaşının yetersizliği noktasında endişe duyuyor. Özellikle erken emeklilik düşünen vatandaşları maaştaki kesintiler ürkütüyor. Bu noktada birçok vatandaşın aklındaki soru şu: emeklilik maaşında eksik olmaması şartıyla hangi tarihten itibaren emekli olabilirim? Alman Emeklilik Sigortası tarafından oluşturulan bir listede görüldüğü üzere emeklilik yaşı iki bin otuz bir yılına kadar altmış yediye yükseltilecek. bin dokuz yüz kırk yedi yılından itibaren doğan kişilerin emeklilik yaşı iki bin yirmi üç yılına kadar her sene bir ay yükseltiliyor. Buna göre örnek olarak bin dokuz yüz elli altı doğumlu bir kişi altmış beş yaş on aylık olduğunda kesintisiz emekli olabiliyor. iki bin yirmi dört yılından itibaren ise bin dokuz yüz elli dokuz yılından sonra doğanlar için emeklilik yaşı her yıl iki ay yükseltilecek. Kesintisiz emeklilik maaşı için bin dokuz yüz elli dokuzda doğanlar altmış altı yaşında emekli olabilecek. Bundan sonra her sene için emeklilik yaşı iki ay uzayacak. Son olarak bin dokuz yüz altmış üç doğumlularsa altmış altı yaş on aylık olarak emekli olabilecek. Bununla beraber bin dokuz yüz altmış dört yılından sonra doğanlarsa maaşta kesinti olmadan altmış yedi yaşında emekliliğe ayrılabilecek.
Fransa'da Müslümanların isimlerinin yer aldığı ölüm listesi paylaşıldı. Telegram'dan aralarında Müslümanların da olduğu birçok isme ve camilere yönelik saldırı planlanan sohbet gruplarındaki yazışmalar ortaya çıktı. İfşa olan sohbet gruplarındaki ölüm listesinde birçok Müslüman gazeteci, iş adamının da isimleri var. Hükümete yönelik aşırı sağa karşı yeterince adım atılmadığı yönünde de tepkiler var.
Fransa'da Telegram'dan çoğunluğu Müslüman yüz isme ve camilere yönelik saldırı planlarının görüşüldüğü sohbet grupları ifşa edildi. Tajmat isimli grubun Twitter hesabından Müslümanlara yönelik saldırı yapılacağına dair Telegram yazışmalarını ortaya çıkarmasının ardından İçişleri Bakanlığı harekete geçti. Yazışmalarda listede bahsi geçen kişilere yönelik ölüm tehditleri ve ırkçı saldırı planları yer aldı. İçişleri Bakanı Gerald Darmanin bu grupların kapatılmasını istedi. Tajmat tarafından paylaşılan görüntülerde aşırı sağcı F R D T R mensuplarının bulunduğu Telegram gruplarında kullanıcıların ırkçı yorumlar ve şiddet çağrıları yaptığı görülüyor.
Enfin, le plus gros ennemi à l'heure actuelle, ce sont les Arabes, les musulmans, les Noirs. C'est eux le vrai problème pour le moment. Donc, pour le, on s'en fout de qui est avec nous pour, pour les combattre.
Bazı kullanıcıların kendilerini neonazi hareketlerine mensup polisler veya askerler olarak tanımlaması da dikkat çekti. Bu paylaşımlardan sonra Ekolojist Partisi'nin milletvekili Aurélien Tache konuyu meclise taşıyarak sağcı terörizme karşı hangi tedbirlerin alındığını İçişleri Bakanı Yardımcısı John Franco Carenco'ya sordu. Bakan Yardımcısı Carenco, asker ve polislerin neonazi gruplara sızdığını kabul ederek iddiaları doğrulamış oldu. Le Parisien gazetesinin haberine göre İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, Telegram'a talimat vererek aşırı sağcı F R D T'nin yazışmalarının silmesini istedi ve olayla ilgili soruşturmanın başladığını ifade etti.
Aslında Fransız İçişleri Bakanı Gerald Darmanin kendi söylemlerini de bir çek etmesinde fayda var. Çünkü kendi de sürekli Müslümanlar ve İslam'a yönelik bazı söylemler kullandı son dönemde. Özellikle onun için bu da tabii aşırı sağ cesaretlendirmiş de olabilir. Bir diğer önemli nokta ise Fransız medyasında İslam ve Müslümanlara yönelik söylemler. Bu da tabii çok hoş değil. Özellikle geçtiğimiz seçim döneminde de bunu görmüştük. Birçok kez de bu haberleri sizinle paylaştık. Hatta hatırlatalım, Fransa'daki son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aşırı sağ bir aday yüzde kırk bir düzeyinde bir oy aldı. Bu da çok tehlikeli bir durum. Yani Fransa'da medyada ve özellikle bazı siyasilerde Müslümanları hedef alan söylemler ve bu yöndeki adımlar aslında biraz da aşırı sağ tehlikesine karşı yönelse bu noktada herhalde gelecek adına, Fransa'nın geleceği adına da çok da faydalı olur. Geçiyoruz sıradaki habere. Almanya'nın güneybatısındaki Baden-Württemberg eyaletinde Suriye'den iki bin on beş yılında mülteci olarak gelen Reyyan Elşebi bağımsız aday olarak katıldığı belediye başkanlığı seçimlerini kazandı. Elşebi sekiz sene önce mülteci olarak geldiği ülkede oyların yüzde elli beş nokta kırk birini alarak iki Alman adayı geride bırakmayı başardı.
iki bin on beşte Suriye'deki savaştan kaçarak Almanya'ya gelen yirmi dokuz yaşındaki Riyan Alşebil, Baden-Württemberg eyaletindeki Ostelsheim kasabasını yönetecek. Almanya'ya geldikten sekiz yıl sonra belediye başkanı olmayı başaran Suriyeli mülteci, iki bin beş yüz nüfuslu Ostelsheim'da geçerli oyların yüzde elli beş virgül kırk birini almayı başardı. Alman medyasında yer alan haberlerde Alşebil'in Yeşiller Partisi üyesi olmasına rağmen seçimlere bağımsız aday olarak katıldığı belirtildi. Alşebil iki Nisan Pazar günü seçilmesiyle ilgili şunları ifade etti. Ostelsheim bugün Almanya için hoşgörünün simgesi olmuştur. Dürzi dini cemaatine mensup bir öğretmen ve bir ziraat mühendisinin oğlu olarak yetişen Alşebil, Alman medyasına verdiği röportajda Almanya'ya geldiğinde toplu barınma merkezlerinde kaldığını, ardından Almanca öğrendiğini ve Altengstedt Belediyesi'nde idari asistan olarak görev yaptığını ifade etti.
Öğrencilik döneminde en iyilerden biri olduğu için Baden-Württemberg eyaletinden üstün yetenekli öğrencileri destekleme programı kapsamında burs alan Alşebil, on sekiz Haziran'da Ostelsheim'da görevine başlayacak. Alman medyasında yer alan haberlerde Alşebil'in Güneybatı Almanya'nın ilk Suriyeli belediye başkanı olduğuna dikkat çekildi.
Depremin ilk gününden itibaren bölgede faaliyetlerini sürdüren Hasene'nin Kahramanmaraş'ta kurduğu lojistik merkezi depremzedeler yararına yapılan bir açık artırmaya ev sahipliği yaptı. Bölgede görev yapan Hasene gönüllüleri arasında afetzede öksüz ve yetim çocuklar yararına açık artırmayla satılan yumurta yirmi bin yüz liraya alıcı buldu.
Asrın felaketi olarak nitelenen altı Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta afetzede öksüz ve yetim çocuklar yararına açık artırmayla satılan yumurta yirmi bin yüz liraya alıcı buldu.
yirmi bin yüz.
yirmi bin yüz.
Hadi.
Allah razı olsun.
Merkez üssü Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin ardından yaraların sarılması için çalışma yürüten Hasene Sosyal Yardımlaşma Derneği gönüllüsü Gülbahar Sarıoğlu'na yardım faaliyetleri için gittiği Kahramanmaraş'taki kırsal mahallede tavuk hediye edildi.
Tavuğumuz e, yine bizim e, bize gönüllü olarak gelen kardeşimiz Maraş bölgesinde, e, kendisi de depremi yaşamış, çadırda yaşayan bir kardeşimiz. Bize tavuk hediye etti. Biz de kabul ettik.
Sarıoğlu tavuğun yumurtasını öksüz ve yetim çocuklar yararına satmaya karar verdi.
Ve bu tavuk da tabii yumurtlayınca dedik ki yumurtamızın adı kimsesiz ve e, yetim çocuklarımıza açık artırmayla satalım.
Hasene'nin bölgede kurduğu lojistik depoda düzenlenen musiki dinletisinde yumurta açık artırmayla satışa sunuldu.
Biliyorsunuz kimsesiz çocuklarımız için açık artırmamı başlatıyorum. Özel bir tavuğumuzdan özel bir tane yumurtamız var. İlk artırmayı açık artırmayı açıyorum.
Açık artırma sonunda yumurta yirmi bin yüz liraya Hasene Sosyal Yardımlaşma Derneği Samsun temsilcisi ve Kahramanmaraş'taki yardımların koordinatörü iş insanı Fatih Demir tarafından satın alındı.
Bir iş adamı olarak gerçekten çok pahalı. Çünkü gideceği yer çok önemli. Yetim çocuklara gideceği için bu normalde bu yumurtanın değeri çok çok daha fazlası olması lazım. Açık arttırma ne kadar gitseydi ben onun üzerine çıkacaktım Allah'ın izniyle.
Yaklaşık kırk beş gündür yardım faaliyetlerine gönüllü olarak katıldığını belirten Sarıoğlu, öksüz ve yetim çocuklar için bir şeyler yapmaya karar verdiğini anlattı.
Oradan döndükten sonra dedim ki ya bu çocuklar yalnız değil, bizim çocuklarımız.
Ve e, ne yapabiliriz? Kimsesiz ve yetim kalan çocuklarımızı Allah kısmet ederse Ramazan içerisinde giydirmeyi düşünüyoruz. Onların kalplerine bir nebze de olsa sevgi bırakabilirsek bu bizim için gerçekten çok büyük bir mutluluk olacak.
Fatih Demir de açık artırma kendisinde kaldığı için çok mutlu olduğunu söyledi.
Paranın gideceği yer çok önemli. Yetimlere gideceği için, öksüzlere gideceği için bizim için çok önemli bu. Biz Mara- depremin ilk gününden beri buradayız. Allah razı olsun Bahar ablamızdan, bize de bu şekilde de sebep olmuş oldu. Bundan dolayı mutluyuz yani.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.